Merhaba rap severler.
Merhaba dostlar.
Tupactör'e hoş geldiniz.
Tupac Tör. Yeah.
Tupactör'e bir kez daha hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra
Bayağıdır video çekmiyoruz. Yine özlemişiz demek istemiyorum. Yine videoyu çekmeyi unutmuşuz da demek istemiyorum.
unutmuşuz demek istedim. Öyle işte, Allah'a emanet girbe.
Bu arada hani hem sana hem de izleyicilerimize aslında garip bir haberim ve sürprizim var.
Allah Allah.
Bugün ayın on ikisi. Aslında iki gün önce çekmek istiyordum ben bu videoyu. Çünkü bizim kanalın birinci yıl dönümü.
Oha.
Tabii.
Aa. Bak bunu hiç aklıma gelmedi ha.
Bir sene önce, bir sene önce, bugün değil iki gün önce.
<laughs> üç yüz altmış yedi gün önce.
<laughs> Nasıl bir şey yoksa ama. yedinci gün, üç yüz altmış yedinci gün yüzüm yine bana dönük.
E, e, elli iki berbat hafta.
<laughs> Bir sene oldu arkadaşlar. Bir senede sadece bin abone yaptığımız için de sizlere ayıp ay-, ayıp ediyorum.
İstirham ediyorum.
Ay-, <laughs> ayıp ediyorum.
Ayıp yani. Ayıp biraz.
Ayıp ama yaptığınız ayıp gerçekten.
Yani nasıl diyorlardı ya, o şarkıya ayıp ettiniz falan, siz de bize <laughs> ayıp ettiniz biraz.
Evet. İki tanık için diğer şarkıları harcadınız. Başka videolar için Tupactör'ü harcadınız diyebiliriz yani buradan. Sago, Sago'dan Sırtlan şarkısını in-, inceleyeceğiz, dinleyeceğiz arkadaşlar. Tabii ki de dinledik. Şimdi biz kimse burada yalan konuşmasın. Dinlemedik gibi bir muamele yapmayalım. Bugün üstünden zaman geçmiş. Zaten üstünden zaman geçmese bile şarkıyı dinlediğimde otuz sekiz dakika önce paylaşılmıştı. Ben onu gördüm, dinlemek zorundaydım yani o an. Sago'dan aslında Mart ayında şarkı bekliyorduk.
Martı sadece kediler beklemiyordu.
Mayıs'a kadar. May- <laughs> Mart'ı sadece kediler beklemiyordu.
<laughs> biz, biz de
Biz de bekliyorduk. Sago sonra hiç açıklama bile yapmadan şarkıları erteledi. Aslında şarkılar vardı. İki tane şarkıydı. Bakalım Mayıs'ta bence bir tane daha şarkı gelir mi? O zaman başlayabiliriz.
başlayalım bakalım.
Klibiyle beraber patlatalım bakalım.
Ah! Abi çok güzel ya.
Çok güzel, harbi çok güzel.
Harbiden. Harbiden efsane ya.
O kadar doyuruyor ki. Ya nakaratına bayıldım ben bu şarkının.
Nakarat aşırı iyi ya, aşırı.
Gerçekten çok üst düzey bir nakarat. Hiç beklenmedik tonda bir nakarat. Böyle beat agresif gibi giriyor ama bağlama var. Agresif şarkıda gibi hissederken bir anda bağlama giriyor, yumuşatıyor. Nakarat çok farklı. Bayağı bir insan yorumlarda şey yazmış. E, eskilere götürdü beni falan yazmış. Ben onu tam anlayamadım sebebini.
Şey tadı, o ay, buralarda ayaz var gibi.
Ya ben yok be. O, ya onu kastettiklerini düşünmüyorum.
Buralarda ayaz var. Nın nın nın.
Yani nakarat daha doğrusu ha, olabilir.
Nakarat arttı, o sazımsı şeyler işte. Onlar eskiden çok kullanıyordu ya.
Evet. O bağlamayı, sazı falan eskiden kullanıyor olduğu için herhalde eskiye gitti insanlar. Ben o kadar eskiye gitmedim ama son yıllarda çıkardığı şarkıların nakaratlarına kıyasla çok enteresan bir nakarat olmuş yani. O yüzden ben bayağı bayıldım nakarata. Şöyle baktığın zaman
Ben bir şeye laf ederim bak. Önce onu aradan çıkartalım, sonra överiz. Verse'lerde flow biraz kayıyor ya, kasten yapıyor. Anlamı bozmayacağım diye cümleyi bu şekilde kullanmak istiyorum diye uzuyor, bir sonraki şeye bara taşıyor ya. Ben onu sevmiyorum.
Hı hı.
Orada flow bir kulağıma tatsız geliyor.
Evet.
Mesela konu üstünlükse kısmı var ya, orada çok takılıyorum.
Hı hı.
Çok güzel gidiyorken üstünlükse demek için taşıyor ya.
Evet.
Oturmuyor orada. Onu bilerek yapıyor ama keşke olmasa.
Katılıyorum. Bir iki yerde var öyle, evet.
Yani
Ama bunu son yıllarda yapmaya başladı bu arada.
anlama daha değer veriyorum gibi bir kafaya girmiş his veriyor bana.
Olabilir. Evet.
Ama müzik biraz da kulak işi ya.
Bu dediğini ben
Orada da kulağı tırmalıyor işte biraz ya.
Evet. Bu dediğini ben son yıllarda çıkan her şarkıda hissediyorum bu arada.
Aha.
Her şarkıda. Eski Bıçaklar'da da vardı.
Şeyden beri işte iki bin yirmiden beri öyle.
yirmiden beri değil de.
Yani Yunus E P'den sonra Yunus E P'de böyle şeyler yoktu yani.
Yunus E P'den sonra evet. Evet evet aynen. Kesinlikle katılıyorum. Yunus'tan sonra farklı bir yazım tarzına girdi.
Artmaya başladı.
Onca şeyin ardından falan değil de birkaç tane şarkı işte.
Aha.
E, eski Bıçaklar'da da mesela ikinci verse'te var özellikle falan.
Böyle aynen.
Dediğine katılıyorum. Onun dışında mix'e ben bir tık laf edebilirim. Bir tık.
Nesini?
E, müzik Sago'nun sesinden çok daha ön planda. Yani bak kulaklıkta dinledim, harmanda dinledim, farklı bir hoparlörde dinledim, farklı bir kulaklıkta dinledim, telefondan dinledim, her şeyden dinledim neredeyse ve her zaman müzik çok e, bastırıyor Sago'nun sesini.
Ya.
Büyük ihtimalle bilerek yapmıştır onu. Sonuçta onu e, yanlışlıkla yapmış olamaz yani.
Etkilesin diye olabilir. Aa, çünkü arada melodi girdiği yerler çok güzel oluyor. Ben sevdim yani onu.
O, o efsane oluyor. Oralara ben de katılıyorum. Kesinlikle her yer yani or- orası falan çok güzel. Ama mesela o bağlamanın girmediği yerlerde bir tık Sago'nun sesi art, artık biraz alçalıyor yani dışarı şey arka planda kalıyor.
Hı.
Ona bir tık düşüyorum ama çok da düşmüyorum yani.
Artık şey yapıyor herhalde biraz, sesi eskisi gibi değil ya. Çok fazla vokal kanalı var. Ondan verse'lerde bir ta- tam anlaşılmıyor gibi ne dedik. O his var mı sende?
Bazen olabiliyor evet.
O da çok fazla kendi vokalini koyuyor ya. İki okuma, üç okuma üst üste koyuyor falan.
Hı hı.
Orada bir kelimeleri seçememe hissi oluyor biraz.
Evet.
Eski bıçaklarda da sanki vardı.
Aynen. Eski Bıçaklardaki o S harflerinin patlamasını falan zaten konuşmuş mesela.
Eski bıçaklarda var mıydı o?
Var.
Ciddi var.
Onda mı konuşuyorsun?
Belki başka bir şeyde konuşmuşuzdur ama ben eski bıçakları her dinlediğimde bir de hani ilk verse'te çok fazla sunla biten hece şey kafiye var ya, o sunların hepsi sun sun sun, bütün hepsi patlıyor.
Hı. Hı hı. Ne?
Onları zaten başka videoda konuşmuştuk. Neyse mesela burada da e, yine sesle alakalı takıldığım bir şey var. Her sev her dinlediğimde takılıyorum bu arada ona. Sen avsın o da sırtlan derken sırtlandaki T harfi duyulmuyor.
Sen avsın, o da sırtlan.
O da sırlan gibi çıkıyor. T yok.
Allah, ben duyuyorum onu ya.
Ben duyamıyorum.
Allah Allah.
Bak diğer sırtlan kelimelerini duyuyorum.
Ayazı sırtlan omuzunda.
İşte ama sırtlan dediğini bildiğin için de olabilir.
Hı hı. Belki de olabilir.
Psikolojik olarak. Diğer sırtlandaki T'leri dikkat ettim, duyuyorum. Sen avsın o da sırtlandaki T'yi duyamıyorum. Duymak isteyince duyuluyor bu arada. Duymak isteyince duyuluyor.
Ha, evet.
Ama ilk dinlediğimde duymamıştım.
Şey vardı ya bir tane ses. Ne diyordu?
Ha şey Laurel yeni, yeni ve Laurel.
Kadın ismi mi? Ha, <laughs> yeni yeni oğlum.
Laurel, Laurel mı yeni mi? Herkes farklı bir şey söylüyor. Onun dışında yani ufak tefek bu mixsel olaylara takılmam haricinde başka bir şeye düşmüyorum. Nakarat gerçekten üst düzey. Beat'e zaten koptum yani ben. Çok fena yani.
Ben bu arada şey klipte bir yere bahsedecektim. Oturuyor herkes konuşuyor ya.
Klibe geleceğim bu arada. Klibe geleceğiz aynen.
Onu unutmak istemiyorum.
Aha.
Kalkışı var yani aradan acayip babama benzetiyorum birader, tamam mı?
Allah Allah.
<laughs> Babamın böyle umursamaz bir şeyi var onun. O, o yani. <laughs>
Tahmin edebiliyorum ama bu arada.
Dördüncüyü falan izledim, sürekli aklıma orada babam geliyor. Aynı babamın kalkışı ya.
Harbi mi? Vurdum duymaz. Değil mi? Yansın amına koyayım.
<laughs> Yansın.
<laughs> Yansın amına koyayım. Anlat. Güzel bir hikaye bence.
Arkadaşlar güzel bir hikaye. Bir gün iki bin on dörtte babamla birlikte İstanbul'a gideceğiz. O zaman da şeyde kalıyoruz. Babaannemlerin evinde kalıyoruz. Evde de şey elektrikler kesik. En son babam şey uyumadan önce mum falan yaktı. Televizyon üstüne koydu. Tüplü televizyon var. Bunu dedi yatmadan önce <laughs> söndür, tamam mı? Tamam güzel. Neyse soba yanıyor bir de. Neyse ben uykuya daldım. Gece böyle kalktım. Hafif gözleri açtım. Şeyler yağıyor böyle. Bir şeyler ya, kar gibi. Orada böyle bir uyku sersemmişsin ya. Kar mı yağıyor diye evin içinde.
Külü kar zannetmişsin değil mi?
Kül yağıyor da hani ateş de var ya harıl harıl. Sarı ışık vuruyor ondan sonra. Kül siyah değil yani.
Ha. Evet.
Ondan sonra neyse bir işte bir terslik var. Kafayı çevirdim, televizyon alev, perde yanıyor falan. Tavanlarda şeyler var, alevler var. Ondan sonra kalktım, bir şeyler arıyorum söndürecek falan filan. Bulamadım. Ufak tas buldum. <laughs> Ufak tasla gidiyorum geliyorum bile atıyorum. Sönmüyor. Havada su buharlaşıyor. Gidiyorum geliyorum gidiyorum. En son böyle banyoda koca kazan buldum. Onu doldurdum. Onunla geldim cos falan filan yaptım. Söner gibi oldu. Arada gittim ikinciyi doldurmadan babamı uyandırmaya. Baba dedim kalk ev yanıyor. Babam da içmiş. Yok kalk ev yanıyor yok. Dürtüyorum falan en son baba kalk dedim ev yanıyor. Yansın amına koyayım dedi, bu tarafa döndü.
Uyumaya devam.
<laughs> Uyumaya devam ediyor.
Ama ben var ya nasıl bir çaresizlik ya, kafayı yersin harbiden. Baba diyor kaldım öyle.
Ya var ya on iki on iki senedir gülüyorum ben bu muhabbete ha.
Yansın amına koyayım.
Yansın amına koyayım deyip diğer tarafı yat- dönüp yatmaya devam etmiş adam ya.
Sabah bile hatırlamıyordu onu. Elektrikler de kesik ya bak.
Bu arada o olaydan sonrasını ben bilmiyorum ha.
Bak elektrikler kesik ya bak, hikayeyi dinle.
Ne oldu?
Elektrikler kesik. Benim yüzüm falan böyle kapkaraymış, tamam mı? Ama görmüyor. Babam beni görmüyor. Ben, ben de karanlık, ev karanlık. Sabah beşte kalktık, uçağa gideceğiz falan filan. Öyle gidiyor, sıkıntı yok. Sonra şey halamlara bo <laughs> halamlara boyacı götürecektik, tamam mı? Karanlıkta yolda yürüyoruz, sıkıntı yok. En son geldik şeye, pastaneye.
Aydınlık bir yere geldim.
<laughs> Aydınlık bir yere geldik. <laughs> Mahallenin adı da Aydın Mahallesi ha.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra boyoz alacağız işte. Babam baktı bana. Sana ne olmuş? <laughs> Bu arada var ya, senin yüzüne ne olmuş <laughs>
Hala hala farkında değil olayın.
Sana diyor ne olmuş diyor. Ondan sonra evi yaktım diyor dedim. Haberin var mı? Ne evi yakması diyor. Ev dedim gece televizyon yandı. Allah seni kahretmesin <laughs> diyor.
Oğlum nasıl söndü o?
Ben söndürdüm onu sonra kazanla.
Ev na- ne kadar yandı ki?
Ev yandı derken hani şey, hani sabotaj kadar da değil.
Perde yandı.
Nasıl oldu? Evin, bütün evin tavanları simsiyah. Beyaz tavan diye bir şey kalmadı.
Hı hı.
Salon işte üç oda falan filan, bilmem mutfağın orası.
Tamam, ev bildiğin yanmış.
Televizyon yandı. Televizyonun bulunduğu şey vardı. Ne deniyor onun adına?
Muhabbet.
<laughs> Öyle bir muhabbet vardı. O yandı. Perdeler yandı. Şey vardı. Divan vardı.
Ha.
Divanın hasır şeyleri vardı. Dayamakları falan. Onlar yandı. Yerde şey.
E nasıl söndü abi?
Halı malı.
Amına koyayım, her yer yanmış.
Ya doğrudan tutuşacak bir şey yoktu yani, anladın mı? O da benim yattığım odada iki koltuk, perde.
Ya mesela şu şey yanınca sönüyor mu?
Ha ben suyla söndürdüm ya.
Hayatımda hiç yangın görmedim. Hı.
Yani televizyon yanarken altındakiyle birlikte orada söndürdüm. Oradan da sıçrayan alevlerden perdenin mesela böyle üçte ikisi yanmış. Anladın mı? Oralarda yakaladım yani. Ben biraz daha dursam belki ben yanacağım.
Evet.
Ben iyi yerde kalktım yani.
İyi yerde aynen. Sen de ona sen ilk e, yangını fark ettiğinde bakıp yansın amına koyayım deseydin siz yanardınız.
<laughs> Ben de deseydim <laughs> ondan sonra biz yanardık bile.
<laughs> Siz yanardınız birader. Neyse, nereden geldik bu konuya? Sago'nun kalkışından değil mi?
Kalkışından babamdan falan.
Şarkıyla alakalı yani şey klibe geleceğim de şarkıyla alakalı başka bir şey de diyecek misin?
Şarkı güzel ya birader.
Değil mi?
Yani ciddi beğendim son zamanlarda.
Ben de. Gerçekten.
Geriye eski bıçaklardan daha çok beğendim. Eski bıçakları daha bu kadar açmadım yani mesela ilk zamanlar.
Hı.
Onu da dinledim de onu şey ondan daha çok dinledim.
Anladım.
Kaç gün oldu şu an? Kaç gün olduysa bu süre zarfında daha fazla dinledim yani.
üç üç gün. Anladım. Ben benim eşit.
Bir de nakaratı daha şey, eski bıçaklar gibi değil.
Benimki eşit.
Aşırı tekrar etmiyor.
Tekrar etmiyor. Evet. Dört kere söylüyor kıvamında.
Ha, bu çok kıvamında aynen. O çok güzel yani.
Abi ben e, şarkıyı çok beğendim, nakaratı çok beğendim ama beat beni gerçekten çok fena etkiledi.
Beat bayağı güzel yani.
Yani ilk dinleyişimde ulan dedim dinlerken ulan bu nasıl bir beat?
Bu acaba bir yerden sample mı?
Yani kafayı yiyeceğim yani.
Kendi mi yazmış? Girişi kendi yazmış synthleri.
Giriş kendisidir.
Ben onu şey yaptım.
Sa- bağlama farklı bir sample olabilir.
Bağlama sample mı değil mi acaba? Ama melodi çok şey sample gibi yani. Başkasının melodisi gibi.
Gibi aynen.
Tın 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 tın.
Kendisi yarattıysa ellerine sağlık diyelim. Onun dışında
Sen AVSIN, o da sırtlan kardeşim.
ne diyecektim?
Bu işler böyle.
Klip bayağı iyi bu arada. Ama değinmek <laughs> istediğim bazı sıkıntılar var klipte. Şimdi bunu Ömer Çelik çekmiş. Ömer Çelik işte Şehinşah'ın daimini, ondan sonra Sago ile Şehinşah'ın bla blasını çeken, eski bıçakları da çeken adam.
Bayağıdır bir şey. Hı.
Birkaç tane daha var. Hepsini çok güzel yap- yapıyor harbiden. Eski bıçakları da bundan sonra tekrar açıp baktım.
Hı hı.
O klip de bayağı iyiymiş yani. Sade göz- gözüküyor ama e, sadelik çok üst düzeyde.
Detaylı.
Premium seviyede sadelik yapmış yani. Neyse. Burada abi bazı ufak tefek sıkıntılar var. Mesela e, ikinci kez nakarat okuduğu kısımda Ayazı sırtlan kurdu unutma varır olacağına.
Hı hı.
Varır olacağına derken ki görüntü bir sonraki tekrarda yine aynı görüntüyü koymuş mesela.
Ha.
Bunu ben hiçbir e, klipte görmedim. Profesyonel kliplerden bahsediyorum yani. Biz yapmışızdır. Biz yapalım ama anladın mı? Ömer Çelik yapmasın yani.
<laughs>
Aynı görüntüyü bir kez daha koymuş. Bir ona düştüm. Bir de ilk nakarat okuyuşunda şimdi şey biliyorsun ya, varır olacağına diyor ilk, sonra varır alacağına diyor.
Hı hı. Alacağın aynı.
Bak, varır olacağına derken varır alacağına ağzını koymuş Sago'nun.
Ha, bak ben hiç dikkat etmedim bunlara.
Çok düştüm ona.
Ha, onlar düşürür adam.
Onu bugün fark ettim bu arada. Ona düştüm. Bir de genel olarak A I kullanımını sevmiyorum klipte. Ama yine de iyi kullanmış, onu söyleyeyim yani. O sırtlanların olduğu kısımlar güzel gözüküyor. Sadece görüntü bozuyor bence. Sevmiyorum yani ben.
Ya A I koyma daha iyi ya.
Koymasaydı daha iyiydi bence.
Vallahi.
Sırtlanları farklı şekilde de anlatabilirdi ki o sırtlanları hayvan olarak görmeseydik de zaten Sago'nun etrafındaki insanları sırtlan olarak algılayacaktım zaten ben.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden A I'ye gerek istemiyorum yani.
Kapak güzeldi. Kapaktaki sırttan o hissi veriyordu mesela yani.
Kapakta sırtlan mı var?
Spotify kapağında.
Ha, Spotify'da aynen aynen. Onun dışında Mahsun Karaca ne alaka falan diye bir sorgulamışlığım var. Ama sonra röportaj adam aynen.
Röportaj alamıyor adam. Röportaja giriyor.
Bir de klibi ilk dinlediğimde Mahsun Karaca'nın niye orada olduğunu e, sorgulamıştım da sonradan fark ettim.
<laughs> Daha ne yapsın? Hı hı.
Mahsun Karaca orada Sago'ya atılan tweetleri gösteriyor.
Hı.
Onu o an fark etmemiştim ben. Bayağı bir tweet var. Ondan sonra etraftaki insanlar falan. Bak o sahneler çok güzel.
Yani.
Sago'ya böyle saldırıyorlar falan filan ya. O, o kısımlar çok güzel olmuş. Buradan ben bu şarkıyı arkadaşlar, ben bu şarkıyı piyasaya toplu bir cevap olarak algılamak istiyorum.
Hidra.
Kendimce.
Ha, Hidra'nın göndermeleri var.
Kendimce. Hidra'ya da var. Hidra'dan hariç mesela başka insanlar da tepki gösterdi ya Sago'nun tepki göstermemesine. O, o tepki göstermeyişlerine olan tepkiye tepki bence bu. <laughs> Ya bana öyle geliyor. Ben öyle algılamak istiyorum. Kim nasıl algılarsa algılasın.
Yani orası öyle de.
O etraftaki insanların ben o kişiler olduğunu düşünüyorum yani. Öyle bir göndermeler var bence.
E onu şeye de çok yapıyorlar.
Tweetleri kale almıyorum tarzında.
Cem Yılmaz'a da çok yapıyorlar. Neden bir şeye tepki göstermiyorsun?
Ha. Ama ne gerek ya?
Göstermek zorunda değil ki ya ama bir sanatçının iki tweetine mi kaldın amına?
Kimse bir, te- bir şeye tepki göstermek zorunda değil ya. Ha.
Hiçbir sanatçı bir şey yazmasa da olur yani.
Sevgili Fatih Uslu'dur Çok komikti yani mesela.
O komikti.
Orada bir şey diyemedim. Bak Hidra'nın dissini biz bayağı beğendik bu arada.
Ha. Ya İran'ın diss iyiydi. Gayet gayet iyiydi.
Ama haklı bulmuyorum mesela.
Hayır.
Kendisini haklı bulmuyorum yani.
Ya atabilir ya o şey. Kendi fikri. O durduğu yere hiçbir şey dedim yok.
Tabii tabii. Hayır hayır disse hiçbir şey söylemem zaten.
Hayır.
Hayır, diss'i atmakta kendi ideolojisiyle haklı.
Ama gayet haklı. Ama birinin tepki vermiyor diye bence oturmuyor.
O çok bana mantıklı gelmiyor.
Benim zihnimde bir yere oturmuyor yani.
Benim de oturmuyor. Aynen.
Ben biri bir şeye kendi fikrini söylemiyor ya da sessiz kaldı diye bir şey yapmam yani.
Aynen.
Eleştirmem.
Aynen. Hiç gerek yok. Herkes nasıl yaşıyorsa yaşasın abi. Ünlü bir insandan tepki beklemek bence biraz acizlik gibi geliyor bana.
O bütün herkes için ya. İşte diyorum ya, Cem Yılmaz'a da çok yapıyorlar.
Yani bayağı yapıyorlar evet.
Oğlum şey mi? Şey gibi sanki siyasi parti <laughs> lideri gibi davranılıyor ya, o komiğime gidiyor yani.
Evet ya. Aynen öyle.
Twitter çok leş bir yer bile. Kullanmıyorum Allah'tan da.
Ben de hiç kullanmıyorum. Şu kameraları kırdığı sahneler falan çok güzeldi. İzleniyorum.
<laughs> Polisler peşimde.
Polisler peşimde.
<laughs> G B D'den kaçtım.
Ama böyle bir oda gerçekten en fazla Sago'ya yakışır bu arada. Herkes peşimde. İzleniyorum.
Silmiyorum.
Başka sahne var mı bahsedebileceğim diye bakıyorum da.
Sago bir albüm yapsın ya.
Harbiden ha.
Vallahi.
İyi gider.
Yani kağıt kesikleri sarmadı çünkü.
Kağıt kesikleri sarmadı.
iki bin yirmi ikiden beri tuzsuzum. <laughs>
<laughs> Sen bir denize gir. Sonra banyo al, yapma ama.
Tuzlanayım değil mi? Tuzluk alayım.
Tuzlu kal.
Tuzluk mu alayım?
Tuzlu kal.
<laughs> Tuzluk al.
Evet. Beklenmedik bir Sago şarkısı beni bayağı mutlu etti her zamanki gibi. Söylediğimiz her şey doğrudur. <laughs>
<laughs> Ona göre canımı sıkmayın.
Bu ne oldu? Bizim iddialarımız doğrudur. Kaç veriyorsun puan?
Kaç veriyorum? on ikisine. <laughs> Onu sormayı da bilmiyorum.
<laughs> O soruyu soracağım diye bekledim yani. on iki üstünden.
Vallahi bir on bir nokta altısı var.
on bir nokta altı mı?
Hı hı.
Ben de on bir nokta altı vereyim.
altı ver.
İkimiz de on bir nokta altı verdik.
Evet. Ben o verse'deki şey muhabbetine kuruldum bir o kadar yani.
İşte ben de o anlattıklarım.
Orada da ben şey taraf, ben işin kulak tarafındayım. Yani anlattığın ne kadar değerli olursa olsun güzel ölçüde, güzel flow'da duymak istiyorum yani.
Tabii kesinlikle.
Anlamdan ödün verilip kulağa yaklaşmak taraftarıyım ben.
Katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum.
Yani üç cümle sürsün anlatacağın. Daha uzun vakitte anlat.
Hı hı.
Yani üç cümlede anlat bir şey mesela. Ama kulağa daha cezbedici gelsin. Çünkü en nihayetinde müzik bu yani.
Aynen. Kesinlikle katılıyorum. Var mı başka bir şey?
Yoksa Sago kitabı yazsın biz de onu okuyalım derdim. Şiir kitabı gibi yazsın. Biz de flowsuz okuyalım. Anladın mı?
<laughs> Çok psycho bir şey olurdu ha bu arada.
Ha. O müzikse müzik olsun yani.
Aynen aynen. Bu arada Sırtlan şu an trend müziklerde bir numara ve sekiz yüz doksan yedi bin.
Sen Avşin o da sırtlan.
Yani mesela düşünsene
dokuz yüz değil mi? dokuz yüzdü.
dokuz yüz olmuş şu an, evet.
<laughs> Şu an mı?
Yani iki, hayır ben okuduğumda sekiz yüz doksan yedi, üç bin de artmış.
<laughs>
Henüz dedim de yani mesela üç günde bir milyon iyi mi mesela? İyi değil mi?
İyi rakam canım.
İyi rakam.
İyi rakam. Haftada bir milyon gayet iyi rakam.
Peki üç günde bir milyon e, bir numaraya yerleşecek kadar büyük mü mesela?
Müziklerde tabii büyük büyük. beş yüz bine bile yerleşirsin. Bir de o hafta ne çıktığına bağlı ki.
Aşırı bir hype şarkı yoksa olursun.
Yani.
Aynen doğru.
Lvbel C beş zaten içeride. Kafan rahat. <laughs>
Aynen. <laughs> Öyle. Sago'dan albüm bekliyoruz. Yeterince Sırtlan övdüğümü hissetmiyorum bu arada.
Onu övdük ama ya. Şarkı güzel birader.
Yeterince övdüğümü.
on bir nokta altı verdim, daha ne diyeyim ya.
Daha ne diyeyim? <laughs> on bir nokta altı iyi rakam ha.
Sago bile on bir nokta altı vermez buna.
Vermez.
<laughs> Hani vardır bir onu der geçer yani.
Ya bu arada bir şey söyleyeceğim kapatmadan önce. Abi Sago bu ya. Ya o Kamuran Akkorlar, işte Mine, Mine neydi?
Ya Mine Koşan.
Mine Koşan, Kamuran Akkor. Ya abi bunları sevenler bayağı var eyvallah.
Var.
Ve Sago'nun arabesk ruhunu asla yadırgamıyorum. O adam seviyor arabeski. Ve Sago'nun şarkılarına yedirdiği arabesk ezgileri biz ezelden beri seviyoruz zaten. Bunlara karşı değiliz de.
Normal şarkıların yanında olması.
Direkt ha yani direkt olmasın abi.
He. Bir de şey kötüydü ya.
Ya bu Sago bu, anladın mı? Bak bunları istiyoruz biz ya.
Neydi o? Bir ateşe attın beni değil mi?
Hmm.
O onun ben sarmadı bile. O şarkı beni sarmıyor çünkü.
Beni sarmıyor. Ben, ben onu da sevmiyorum abi.
Ben geceleri bak seviyorum. Ge- geceleri okeyim. Geceler daha böyle agresif, hızlı falan filan gidiyor yani, anladın mı?
Ya yine evet, bir ateşe attın beninden daha iyi, okey.
Ama bir ateşe attım çok ağır. Ve Kamuran Akkor çok uzun kalıyor bile her şarkıda yani.
Katılıyorum. Evet, evet, evet.
O geceler iyi gene yani.
Geceler yine daha iyi onun yanında. Ya ben onu, o olayı ben affetmemde bıraktım abi. Bir daha istemiyorum başka bir şey. Affetmemde bitti benim için. Affetmemden önce şey vardı.
Sessiz ve yalnız mı?
Orhan Babalı.
Ha o iki bin on ikideydi ama.
Çok eski eyvallah da iki bin on ikide çıkmadı ama o.
Çok eski. Ama orada Sago kendi de söylüyor yani.
iki bin on ikide kaydetmiş de daha sonra çıktı değil mi?
Ha. iki bin on dörttür on beştir en fazla. Daha fazla değildir lan.
Daha geç ya. iki bin on yedi falan oğlum o.
on yedi mi?
Öyle hatırlıyorum ben.
Ha.
Ben öyle hatırlıyorum.
Onun şeydi bak, sözleri bütün kalp hastası şarkılarından bir şey barındırıyordu sanki değil mi?
Yok be.
Ne bende ha dur.
Durdur Beni'den. Durdur Beni'nin verse'lerinin bayağı büyük bir kısmı vardı.
Ve bende bir sen kayıp falan gibi.
Bir de ek cümleler vardı. Yani değiştirilmiş sözler vardı.
Ha.
Neyse, beklediğimiz şarkılar bunlar dedik.
Yerimde olmasan.
O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bu arada yakın zamanda ama ne kadar yakın bilmiyorum.
Kalp hastası.
Kalp hastası.
Ha.
Kal- O V S bu kalp hastası devam edecek.
Bu arada biz şey yapamıyoruz ha, artık bir araya zor geliyoruz ondan.
Çok zor geliyoruz.
Yani bizim hem bir araya gelmemiz ve iki üç saat boşluk olup bunun sık sık olması lazım. E biz takılalım mı? Sohbet muhabbet mi edelim, video mu çekelim?
Muhabbet mi edelim, video mu çekelim?
Bizim normalde sohbet etmemiz lazım ya videosuz, anladın mı?
Çok sıkıntı. Tabii canım. Şimdi bir buçuk hafta görüşmeyince birader, iki adam buluşunca video çekmez ansızın.
<laughs> Öyle bir dünya yok abi.
Yani öyle bir şey yok yani, anladın mı? İkinci, üçüncü kez arda arda takılacaksın, üçüncü buluşmada video çekebilirsin yani.
Aynen.
Bizim daha sık video atabildiğimiz zamanlar neredeyse her gün görüşebildiğimiz zamanlardı.
Aynen.
O yüzden sık atabiliyorduk. Neyse, o günlerin tekrar gelmesi ümidiyle kapatalım. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize dikkat edin.
Tupaktörle kalın.
Tupaktör.
Tupaktör. Ya.
Biraz hakkını veremedik gibi. Ayıp mı ettik biz sırtmana? <laughs> Sırtlan için bir sürü parçayı harcadık. <laughs> Sırtlan mı? <laughs> Sırtlan mı eski bıçaklar mı? <laughs>
Sırtlan mı eski bıçaklar mı? Güzel soru ya. Ben cevap vermem yeterli.
Eski bıçaklar yeni kesim.
Pas. <laughs>
Ben şey derim, sırtlan derim.
Ya bazı sebeplerden ötürü sırtlan, evet, ama bazı sebeplerden ötürü de eski.
He. Tamam, nihai karar sırtlan ama ya. Gayet.
yüzde elli bire kırk dokuz.
<laughs> Öyle bir şey de vardı. O zaman dur.
Muhabbet için sırtlanı harcamışsınız.
Üfle güneş sönsün mü?
<laughs> Sırtlan mı? <laughs> Ne alaka değil mi?
Üf, üfle güneş sönsün mü? Durdur beni mi?
Dur dur beni.
Durdur beni mi? <laughs> Kopya kalpler mi?
Kopya gel.
Kopya kalpler mi? B P G mi?
Hep kazanan gidiyor değil mi?
<laughs>
B P G.
Bunu da şey olsun. Ufak bir reklam olsun.
Aa evet.
Şey, all time yapacağız. Her şey bittiğinde.
Aynen aynen. Ne kadar çok şey yapacakmışız be birader.
Çok iyi yapacağız da hep, hep yalan dolan.
Bu arada az kaldı ama baktığın zaman. Kalp hastası.
Kalp hastasından sonra
Bir iki tane şey E P, psikodelik, işte şey, ıslatan falan filan.
ha aynen.
E P'lerden sonra kağıt kesikleri,
Şey, kör cerrah yapalım. Bak kör cerrah, psikodelik beraber amma kıslatan da yaparız. Kağıt kesikleri bitiyor zaten.
kağıt kesikleri bitiyor.
Ha şey şey sarkastik falan belki.
Sonra da All Time. Yunus, ben Yunus'la sarkastik falan.
O ikisini beraber falan. Sonra All Times yaparız. All Times fena olur ama var. dört saatlik video olur o.
All Time'da o var ya, nasıl güzel bir video olacak. All Time O V S bu.
<laughs>
Efsane birader. Bir devrin sonu olacak yani bak.
Harbi ama dört saat olur ama otur otur çekeriz bir daha.
Harbi ciddi videosunda reklam yok.
All Time bile Aa bile All Time patlatır. Caizi tabirse.
Çok güzel söylüyor lan orayı.
Orası çok güzel harbi ya.
Harbi çok güzel söylüyor yani.
Bir de eski bir stilde söylüyor. Kopya kalpler mi? <laughs> O <laughs> Kids'in sonu var ya. Kids'in sonuna çok gülüyorum ha. E, öyle dolanıyor ya, bırakmıyor.
Evet.
<laughs> Bir buçuk saat orada şarkı kapıştırıyor, yetmiyor ama öyle. <laughs> Ben bunu...
Ben şeyi çok korkuyorum. YouTube'da chapter'lar var ya.
He?
Son V S'ler var. Kalan şarkılardan son V S'ler var. Bir de en sonunda bir daha son V S'ler var. <laughs> Hala V S yapıyor. Bitmiyor.
Biz bunu yıllardır da sürekli kendi aramızda yapıyoruz ha.
Evet.
Bunu iyi video halinde atmamız iyi oldu ha.
Aramızda yaptığımız şeyin videosunu yaptık aslında biz.
Aynen.
Bize çünkü ka- karşılaştırıyorduk yani şarkıları.
<laughs>
Şu V S bu.
WhatsApp'ta paketi atıyoruz ya birbirimize. İşte atıyorum sana. <laughs> Üfle güneş sözün artı <laughs> vasiyet.
Evet, evet.
<laughs> Oraya geliyorsun, durdur beni artı sürahi falan.
Pakete bak.
<laughs> Paket yapıyor.
Komedi ha. Caiz tabirse kapatıyorum.
Caizi tabirse.